Evet sevgili arkadaşlar, hepinize Fizikle Kal YouTube kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Bugünkü konumuz gölge ve yarı gölgenin devamı olan ay ve güneş tutulmasıyla sizlerle paylaşmış olacağım. Arkasından da gölge sorularını çözmüş olacağız. Hazırsanız ne yapıyoruz? Dersimize geçiyoruz. Dersimize geçmeden önce ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Güneş tutulması yapıyoruz. Güneş tutulması nedir? Öncelikle onu bir anlatalım sizlere. Önce bir güneş çizelim arkadaşlar. Şöyle bir küresel ışık kaynağımız. Dünyadaki en büyük küresel ışık kaynağımız nedir? Tabii ki güneş. Hemen önüne, onun birazcık ilerisine arkadaşlar bir ne çiziyoruz? Ay. Yani bir engel. Küresel bir engel. Ve ileride de neyimiz var? Perdemiz var. Sevgili arkadaşlar, ileride de perdemiz oluşacak. Şimdi bakıyorum. Küresel ışık kaynakları eğer saydam olmayan cisimden büyükse ne yapıyorduk? İki tane ışık gönderiyorduk. Bir altına ışık gönderiyorum. Bakın şöyle. Bir de ne yapıyorum? Üstüne ışık gönderiyorum. Şu şekilde. Daha sonra ne yapıyorum? Diğer taraftan gönderiyorum. Bir altına ışık gönderiyorum. Bir üstüne. Üstüne gönderdim. Şuradan da ne yapıyorum? Altına bir ışık gönderiyorum. Şöyle. Şimdi sevgili arkadaşlar, şurayı devam ettiriyorum. Çiziyorum ki daha iyi anlayın diye. Şunları. Şimdi bakın, şu kırmızıyla taradığım bölgeye ışık düşmedi sevgili arkadaşlar. Çünkü niye? Şurası yani engel tamamen ışık geçirmedi. Geçirmediği için arkasına ışık düşmedi. Bu kırmızıyla ışık düşmeyen bölgeye biz ne diyoruz? Tam gölge konisi diyoruz arkadaşlar. Buraya ışık düşmedi. Burasının adı neymiş? Tam gölge konisi. Şimdi ben eğer buraya bir de ne çiziyorum? Şöyle bakın, bir dünya çiziyorum. Biraz dünyamız büyük oldu. Dünya. Bakın bu dünya. Dünyanın etrafında dönen kim? Ay. Dünyanın etrafında bakın ne yapıyor? Dönüyor. Şimdi dünyanın şu noktasından güneşe doğru bakan insanlar burada bakın tam gölge oluştu. Yani burası karanlık. Burası karanlık olduğu için şu noktadan bakanlar güneşi ne yapamaz arkadaşlar? Göremez. Dolayısıyla dünyanın bu noktasından bakan insanlar güneşi göremediği bu ana ne diyoruz? Güneş tutulması diyoruz arkadaşlar. Herkes iyi bakın. Dünyanın şurasından, şurasından, burasından bakan insanlar gördü. Ancak dünyanın tam gölge konisi içinde kalan bölgesinden bakanlar güneşi ne yapamadı? Göremedi. Dolayısıyla biz buna ne diyormuşuz? Güneş tutulması diyormuşuz. Bu neymiş? Güneş Bu neymiş? Ay. Bu da ne? Dünya. Demek ki bir daha anlatıyorum. Tam gölge konisi içinde kalan dünyanın kısmında yaşayanlar o anlık güneşi göremedi. Göremedikleri bu ana ne diyoruz? Güneş tutulması diyoruz sevgili arkadaşlar. Anladık mı? Gözlerinize bakıyorum. Hocam çok güzel anladık diyorsunuz. Ve devam ediyorum. Bu sefer de niye geldik? Ay tutulmasına geldik. Yine neyimiz var? Yine güneşimiz var. Küresel ışık kaynağımız. Tamam mı arkadaşlar? Onun önünde neyimiz var? Onun önünde engel olan bir şey var. Bu sefer engelimiz kim olacak? Bu sefer engelimiz tabii ki yalan dünya olacak. Dünya. Şimdi bakın küresel ışık kaynağımdan dünyaya ışıklar gönderiyorum. Bir altından gönderiyorum, bir de üstünden. Işın gönderdim. Işın gönderdim. Şöyle göndereyim. Daha birazcık şöyle. Evet. Bir altından ışın gönderdim. Bir de üstünden ışın gönderdim. Şunları çiziyorum. Devamını. Bakın burada büyükçe görmüş oldunuz şimdi. Burada yine bir tam gölge konisi oldu. Neresi? Şu maviyle çizdiğim bölgeye ışık ne yapmadı arkadaşlar? Düşmedi. Bu kimmiş? Güneş. Bu kim? Yalan dünya. Şimdi dünyanın etrafında dolanan kim? Dünyanın etrafında dolanan sevgili arkadaşlar ay. Şurada dolanıyor. Şurada dolanıyor. Bakın ay buradan geldi, buradan geçti. Bakın tam koni bölgesinin içine geldiği zaman ay buraya, e buraya zaten ışık düşmemişti, karanlıktı. Dünyanın şu noktasında yaşayan insanlar bu ayı ne görecek arkadaşlar? Karanlık görecek. Yani ayı göremeyecek. Karanlık bölgeye düştü. O zaman göremedikleri için bu, bu olaya ne diyoruz? Ay tutulması diyoruz. Evet hocam bir daha anlatır mısınız diyen arkadaşlar var. Ne yaptım? Küresel ışık kaynağım güneş. Önünde ne var? Işığı geçirmeyen bir dünya. Dünyanın üzerine ve altına ışıklar gönderdim küresel ışık kaynağımdan. Ve şu maviyle oluşturduğum bölgeye ışık düşmedi. Yani buranın adı neydi? Tam Gölge konisi. Tam gölge konisine ışık düşmediği için orası ne oldu arkadaşlar? Karanlık oldu. Yalan dünyanın etrafında dönen kim? Ay. Ay eğer tam koni bölgesine girerse karanlık olduğu için şu dünyanın şu noktasında, burasında, burasında, burasında yaşayan insanlar ayı ne yapamaz? Göremez. Ayı göremedikleri bu olaya ne diyoruz arkadaşlar? Tam e, ay göremedikleri bu olaya ay tutulması diyoruz. Anladık mı? Hocam süper anladık diyorsunuz. Gerçekten anlamanız beni de ne yapıyor? Son derece mutlu ediyor. Ay ve güneş tutulması kısaca böyleydi. Şimdi geldik tam gölge ve yarı gölge ile ilgili örneklerimize devam etmeye. Şekilde bir soru var. Ne diyor? Diyor ki perdede şekildeki bir gölge oluşabilmesi için aşağıdaki yargılardan hangileri doğru olabilir? Bakıyorum, diyor ki bu şekilde şimdi bir yarı gölge var yukarıda, aşağıda bir yarı gölge var, ortada bir tam gölge var arkadaşlar. Böyle bir şekilde oluşabilmesi için daha önce ne demiştim? Noktasal ışık kaynağı gerekiyor. Kaç tane noktasal ışık kaynağı gerekiyor? Gözlerinize bakıyorum. Evet, çok güzel. Ne diyorsunuz hocam? İki tane noktasal ışık kaynağı gerekir diyor arkadaşlarımız. Evet, bu olayın gerçekleşebilmesi için arkadaşlar ne olması gerekiyor? İki tane noktasal ışık kaynağı gerekiyor. Bir noktasal ışık kaynağımın yukarıda, burada, bir noktasal ışık kaynağımın burada ve küresel engelimin de şöyle bir yerde olması gerekiyor ki ne olsun? Tam gölge olsun. Bakın burada oluşan tam gölge böyle. Burada oluşan tam gölge. Dolayısıyla ne yapacağım? Şuraya çiziyorum bakın. Bir ışık gönderdim. Böyle bir ışık gönderdim. Şu şekilde. Dolayısıyla burada ne oluştu? Bakın bir tam gölge oluştu. Biraz daha büyüttüm tabii. Yukarıya bir ışık gönderdim. Böyle. Yukarıya bir ışık gönderdim. Böyle. Burada da ne yaptı? Bir tam gölge oluştu. Dolayısıyla ikisinin kesiştiği yerde tam gölge, etraflarında ne oluştu? Yarı gölge oluştu. Dolayısıyla ne gerekiyor en az? İki noktasal ışık kaynağı gerekiyor. O zaman bakıyorum özdeş iki noktasal ışık kaynağı ve bir saydam olmayan top gerekiyor. Bakın iki tane ışık kaynağı. Bir, iki, bir de ne varmış? Top. Demek ki cevabım yalnız üç. Diğerleri olmaz mı? Özdeş noktasal bir ışık kaynağı olmaz. Küresel bir ışık kaynağı ve saydam olmayan bir cisim. Küresel ışık kaynağım olursa ne olurdu? Bir tane küresel ışık kaynağım var. Önünde bakın bir tane topum var. O zaman ne olur? Bir altına ışık gönderiyorum. Değil mi? Biraz önce yaptığımız gibi bir de üstüne ışık gönderiyorum. Buradan bir gölgem oluştu.
Buradan ne yapıyorum? Bir altına gönderiyorum. Bir üstüne gönderiyorum. Burada ne oluştu? Bir gölgem oluştu. Oluşan bu gölge yukarıdaki şekle benzedi mi? Evet, bu da benzedi. O zaman ne oldu? Bir küresel ışık kaynağı ve saydam olmayan bir top olursa ne olabilir? Olabilir. Ancak buradaki e, incelik şu: küresel ışık kaynağımın boyu büyük olmalı. E, cisim ne olmalı? Küçük olmalı. Yani olabilir, olmayabilir. Dolayısıyla olabilir şıkkını ne yapıyorum? İşaretliyorum arkadaşlar. Şimdi geldim bir başka örneğe sevgili arkadaşlar. İki tane saydam olmayan engelimiz var. Işık kaynağımız var. Perdede nasıl bir gölge oluşur diyor bana. Ne yapıyorum? Perdede gölge oluşturma için ışık kaynağından ışıklar gönderiyorum. Bakın birinci ışıktan gönderdim. Buraya gitti. Bu cisim ışık kaynağına yakın. Işık kaynağına yakın olduğu için bunun görüntüsü biraz büyük olacak. Çünkü neydi? Daha önce öğrendiğimiz şeyler o şekildeydi. Bir tane ışık kaynağı burada var. Bir tane ışık kaynağı da şuraya koyuyorum. İki tane ışık kaynağı olsun. Bu ışık kaynağından da bir gölge oluşturalım. Şimdi bakın şu yukarıda oluşturduğum bir gölge. Şurayı da çiziyorum. Tam bir gölge oluşturdum şu şekilde şu an. İlk tek ışık kaynağımdan. Şimdi alttaki ışık kaynağımdan gönderiyorum. Bu biraz daha yakın olduğu için biraz daha küçük. Dolayısıyla burada da bir tam gölge oluştu. Şu şekilde şu an. Şimdi bakıyorum. Yukarıdaki ışık, yani şu birinci ışık kaynağı aşağıdaki ışığı aydınlatabilir mi? Eğer şunun içine ışık gönderirsek daha uzakta olduğu için daha küçük bir gölge oluşacak arkadaşlar. Bakın daha küçük bir gölge oluştu. Buraya geldi. Dolayısıyla şurayı aydınlatamadı. Şu kırmızıyla çizdiğim yerde bir tam gölge oluştu. Ama etrafında bir ne oluştu? Yarı gölge oluştu. E, yukarıya bakıyorum. İki nolu ışıktan buraya ışık düşmesine bir engel var mı? Yok. O zaman orası ne oldu? Tam gölgenin üstüne diğer bir ışık düşerse yarı gölge olur. O zaman şeklim ne olacak? Yukarıda bir yarı gölge. Yarı gölge. İçinde bir tam gölge. İçinde bir yarı gölge. Gördük mü arkadaşlar? Evet, ne yaptığımı kısaca bir daha anlatıyorum. Bir nolu ışıktan gönderdim, tam gölge oluşturdum. İki nolu ışıktan gönderdim, mavi ile tam gölge oluşturdum. Sonra ne yaptım? Bir nolu ışıktan buradaki cisme ışık düşmesine bir engel yok. Işık kaynağı cisimden daha uzakta olduğu için cismin oluşan görüntüsü ne oldu? Biraz daha küçük oldu. Şu kırmızıyla yaz, çizdiğim yere bir ve iki nolu ışıktan ışık düşmediği için buranın adı tam gölge. Etrafına ne oldu? Bir nolu ışıktan ışık geldi. O zaman tam gölgenin üstüne ışık geldiği için yarı gölge oldu.
Yukarı baktım. Bir noludan ışık gelmedi. Tam gölge, ancak iki noludan ışık gelmesine bir engel yok. O zaman ne oldu? Birinden ışık alıp birinden ışık alamadığı için yarı gölge oldu. O zaman yukarısı yarı gölge. Bakın yarı gölge. Yarı gölge. Aşağısı şu kısmı yarı gölge. Yarı gölge. Şu tamamen taradığım yer ise ne oldu arkadaşlar? Tam gölge oldu. Anladık mı? Hocam çok iyi anladık diyorsunuz. Gerçekten beni şaşırtıyorsunuz bazen arkadaşlar. Ben de sizleri anlamanızdan dolayı ne yapıyorum? Tebrik ediyorum. Evet, geldim şimdi arkadaşlar bir başka örneğime. Yine iki tane noktasal ışık kaynağım var. Bu iki noktasal ışık kaynağından bize diyor ki perdede oluşan görüntü nasıldır? Biraz öncekine ne yapıyor? Benziyor. O zaman ne yapıyorum? Hemen çiziyorum. Çizime de alışın diye bakın sizler için çizimle sık sık gösteriyorum. Yukarıya ışık gönderdim. Buraya geldi. Buradan ışık gönderdim arkadaşlar. Bir noludan buraya geldi. Dolayısıyla şu yukarıda şu an için bir tam gölge oluştu. Şimdi bakacağım. Aşağıya ışık gönderiyorum. İki nolu ışıktan bura geldi. Buradan ışık gönderdim. Bura geldi. Dolayısıyla şurada da bir gölge oluştu. Bu gölgede şu an ne için arkadaşlar? Tam bir gölge oluştu. Şimdi buralara başka yerlerden ışık geliyor mu ona bakacağım. Şimdi yukarıya bir nolu ışıktan gelen bu tam gölgeye bak, iki nolu ışıktan ışık gitmesine bir engel yok. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? Yarı gölge olarak karşıma çıktı. Şimdi aşağıdaki saydam olmayan engele bir nolu ışıktan ışık gelir mi? Gelir. Herhangi bir engel yok. Daha uzakta olduğu için daha küçük bir gölge oluşacak. Bakın buradan gönderdim. Dolayısıyla şurada bir gölge oluştu. Şu maviyle çizdiğim gölgeye yine ışık düşmediği için bunun adı nedir? Tam gölge. Şu etrafı iki nolu ışıktan kaynaktan ışık almadı. Ancak bir nolu ışıktan ışık aldığı için ne oldu? Yarı gölge oldu. O zaman yukarıda bir yarı gölge, aşağıda bir tam gölge, etrafında ne arkadaşlar? Yarı gölge olarak karşıma çıktı. Umut ediyorum ki bu şekillerde ne yaptınız? Anladınız. Anladığınız için ben gerçekten ne yapıyorum? Mutlu oluyorum. Evet, şimdi bir başka örnek daha vererek dersimizi ne yapacağız arkadaşlar? Bitireceğiz. Bu örneği de kendimiz oluşturmuş olalım. Işık kaynağım var. Engelim var. Ve burada da arkadaşlar perdemiz var. Burası D kadar uzaklıkta. Burası iki D kadar uzaklıkta. Sorumuz şu.
Topun yani cismin alanı pi r kare ise gölgenin alanı kaç pi r karedir? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane noktasal ışık kaynağımız var. Bir tane noktasal ışık kaynağı olduğu için ne oluşmasını bekliyoruz? Bir tane tam gölge oluşmasını bekliyoruz. Bakın ışık kaynağının altına ışık gönderdim buradan. Işık kaynağından saydam olmayan cisme ışık gönderdim buradan. Dolayısıyla şurada bir tam gölge oluştu gördüğünüz gibi. Bu oluşan tam gölgede ben küçüğün saydam olmayan cismin yarıçapına R dersem büyük olanın yarıçapına da ne diyorum? Tam gölgemin yarıçapına da büyük R diyorum. Ve buradan üçgen benzerliği yapacağım arkadaşlar şimdi. Burası dik. Burası dik. Onu da şu aşağıya çiziyorum ki daha iyi ne yapın anlayın. Şuradan bir kenar var. Şurada bir üçgenimiz var. Gördüğünüz gibi dik. Şurada dik. Saydam olmayan cismin yarıçapı küçük r. Cismin gölgemizin büyük yarıçapı büyük R. Aradaki uzaklık D kadar. Aradaki uzaklık iki D kadar. Buradaki açıya alfa dersem doksan alfa, doksan alfa iki kenara eşit olan açının üçgenin üçüncü kenarları da eşit olmalı. O zaman burası da nedir? Teta. Teta dedim. Şimdi küçük üçgenden ya başlıyorum. Teta'nın karşısında ne var? D. Büyük üçgende teta'nın karşısında üç D. Küçük üçgende alfanın karşısında ne var? R. Büyük üçgende alfanın karşısında ne var? Büyük R arkadaşlar. Dolayısıyla şu D'ler birbirini götürürse R eşittir ne çıkar? üç R. Demek ki tam gölgenin yarıçapı üç R'ymiş. O zaman alanı ne olur tam gölgenin alanına S dersem S T diyelim tam gölgenin alanı. Pi R kareydi. Pi çarpı yarıçapı kaç? üç R. üç R'nin karesi. O zaman tam gölgemizin alanı dokuz pi R kare olarak karşımıza çıktı sevgili arkadaşlar. Anladınız? Hocam bir daha anlatabilir misiniz diyen arkadaşlar için bir daha anlatıyorum. Ne yaptım? Saydam olmayan cismime ışık kaynağından ışıklar gönderdim ve şurada yeşille çizdiğim bir tam gölge oluştu. Saydam olmayan cismin yarıçapı R, tam gölgenin yarıçapı büyük R. Üçgen benzerliği yapıyorum. Bakın şurada küçük bir üçgenim var. Bir de burada büyük üçgenim var. Küçük üçgen ışık kaynağıyla engel arasındaki uzaklık D, ışık kaynağıyla gölge arasındaki uzaklık toplam üç D.
doksan derece, doksan derece, şuradaki açı alfa ortak. O zaman iki açısı eşit olan üçgenin üçüncü açısı da eşit olmalı. Teta, teta. Alfanın karşısında benzerlik yapıyorum. Küçük de ne var? R. Büyük de ne var? Büyük R. Teta'nın karşısında küçük de ne var? D. Büyük de ne var? üç D. D'ler birbirini götürdü. R eşittir üç R. Tam gölgenin alanını soruyordu kaç pi r kare der diye bana. Neydi dairenin alanı? Pi r kare. Pi çarpı yarıçapı kaç R'ymiş? üç R'nin karesi. üç R'nin karesi üçün karesi dokuz. dokuz pi r kare olarak karşıma ne yaptı? Çıktı. Umut ediyorum ki arkadaşlar gölge sorularımızda ne yaptınız? Anladınız. Ve bir sonraki dersimizde ne yapmak üzere? Buluşmak üzere. Hepinizi ne yapıyorum? Çok seviyorum. Ve ne diyoruz arkadaşlar her zamanki gibi? Fizikle kal diyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.